Tabii en çok konuştuğumuz emtialardan bir tanesi de Şirin Hanım dün itibariyle petrol ve altın oldu. Burada ons altına baktığımız zaman geri çekilmeleri görüyoruz ama yatayda bir seyirde de aslında seyrini sürdürdüğünü de söylemek mümkün. Neler söyleyeceğiz aslında hem ons altın için hem gram altın için? Burada yıllıkta baktığımızda bu yıl neredeyse %17 arttığını görüyoruz. Bir taraftan merkez bankalarının küreselde özellikle de Çin'in burada artan talebiyle desteklendi. Bir taraftan jeopolitik riskleri konuştuk burada, ticaret tarifeleri, jeopolitik şoklar, bir taraftan OPEC Plus'ın yapmış olduğu, arzla ilgili yapmış olduğu kısıtlamalar, birçok aslında senaryo vardı burada yine altın cephesiyle de ilgili ama özür diliyorum OPEC Plus dedim ama petrol için dedim onu. Altınla ilgili konuşacak olursak yine güvenli liman diyebilir miyiz?
Evet.
Bunca kıyametin ve dalgalanmanın olduğu bir piyasada diyelim.
Tabii aslında dün geceye altın çok sakin başladı. Güvenli liman efekti tabii ki bir noktada hem jeopolitik riskler tarafıyla destekleniyor altının. Ama yine öğleden sonra likidite olmak istemeyen yatırımcılar açısından sert satışların geldiğini görüyoruz ons altında. Buradaki tabii hisse senedi tarafındaki pozisyonların devam edebilmesi için altın cephesindeki satışlar belki bir miktar daha devam edebilir. Dünkü güçlü duruş aslında 2500'lere gidecek mi beklentisini kuvvetlendirmişti ama 2400'ün altındaki 2365'lere kadar gelen sert satış bir miktar aslında emtia cephesini endişelendirdi diyebiliriz. Çünkü dolar endeksinde de 103'ün altında bir fiyatlama görmüştük ama bu sabah itibariyle yeniden 103'ün üzerinde bir fiyatlama görüyoruz dolar endeksinde. Bu ise emtia piyasasını başta altın olmak üzere baskılamaya devam edecektir. Özellikle faiz indirimi sonrasında altında yeniden bir canlanma görebiliriz. Teknik olarak tabii 2400 dolar seviyesini takip edeceğiz ons altında. 2400'ün üzerinde 2430 seviyesi var. Aşağıda hep konuştuğumuz 2370 artık o 75 oldu. 2375-2430 bandında bir miktar yatay hareket görebiliriz. Ama satış dalgası sanki altın tarafında bitmedi gibi görünüyor. Orada 2300'lere kadar da satış dalgası devam edebilir. O noktada altın yatırımcısının temkinli olmasında fayda var. Gümüş ve değer petrol cephesine baktığımızda aslında Orta Doğu'daki gelişmeler bir miktar şu an petrol fiyatlarını daha fazla etkiliyor diyebiliriz. Evet, bir miktar dolar endeksindeki toparlanma son 3 haftadır petrol fiyatlarını olumsuz etkiliyor ama dolar endeksindeki aslında hareketlilik diyelim ve Amerika'nın resesyon beklentisi petrol fiyatlarını aşağı itti. Ama bir noktada Orta Doğu'daki gelişmeler, işte Libya'nın en büyük petrol sahasının kapatılması, üretimi durdurması bu noktada da fiyatları desteklemeye devam etti. Brent beklentinin üzerine düştü. 75.30 seviyeleri Brent'te destek olarak takip edilecek. Yukarıda artık 80 dolar seviyesini yakından takip ediyor olacağız.
Petrol cephesi üretime da bağlı olarak biraz daha güçsüz tarafta devam ediyor. Gümüş aslında çok fazla tepki verdi. Altından daha fazla tepki verdiğini görüyoruz. Altın gümüş rasyosu 90 seviyelerine geldi. 2022 Ağustos ayında altın gümüş rasyosunda başlayan ve düşüş trendi vardı. Bu düşüş trendinin üst direnci 90 seviyesiydi altın gümüş rasyosunda. Dün itibariyle o seviyeyi test ettik. Çünkü altın nitekim daha düşüşlerde daha temkinli durdu ama gümüş daha ciddi düşüşler yaptı. Bundan sonraki süreçte bir miktar daha gümüşün daha ağırdan, daha yatay hareket ederken altının daha düşüş eğiliminde olduğunu görebiliriz rasyonun dengelenmesi açısından. Ama gümüş fiyatlarına baktığımızda son günlerde hayal kırıklığı yaratmaya devam ediyor gümüş yatırımcısı ve beklentileri açısından. Çünkü Çin'in talebinin o noktada azalmış olması, talepten daha fazla etkilenmesi, sanayi metali olarak daha fazla etkilenmesi yatırımcısını üzüyor. Ama 30 doların üzerinde yeniden güçlenen bir gümüş görebiliriz ama 30 doların altında kaldığı sürece ne yazık ki gümüş için senaryo hala negatif diyebiliriz.
Bakırla ilgili notlarınız var mıdır? Bakır için de yine biz konuşuyoruz. 1200 1200 dolarları konuştuk ama burada geri çekilmeleri gördük. 8000 dolarlara kadar indiğini gördük. Bakır cephesiyle ilgili buradaki onun seyri, bakırın seyriyle ilgili neler söyleriz?
Şimdi bakır eşittir ya da emtialar genel olarak biliyorsunuz Çin'deki gelişmelere ve talebe bağlı olarak etkileniyor. Yine altın gibi, gümüş gibi, platin, paladyum gibi bakırda da düşüşler şu an itibariyle talep noktasında sıkıntılar yaşandığı için düşüşü normal kabul edilecektir. Bir miktar dip arayışı içerisinde olacak ama yeniden Çin'in toparlanması, oradaki talebin ve kontratların bakır alımları noktasında yenilenmesi bakır fiyatlarını yukarı itecek. O yüzden kısa vadeli bakır fiyatlarında satış baskısı devam edecektir. Merkez bankaları bazında özellikle Fed'in faiz indirimleri cephesinde eğer bir adım gelebilirse, faiz indirimi gelebilirse bakır da diğer emtialar gibi bir miktar toparlanabilir. Ama asıl Çin'den ve o talep tarafından hareketliliğin artmasını bekleyeceğiz bakır cephesinde.
Tabii az önce biz tarım emtia ile ilgili notlarımızı anlatırken de yine burada tarım emtianın da aslında bu küresel cephede yaşanan dalgalanmalardan oldukça etkilendiğini de söyleyebiliriz. Özellikle şekerle ilgili de bir notumuzu aktardık burada. Hindistan'ın şeker ihracatı yapmayacağına dair de notumuz var. Tabii burada iklimi konuşuyoruz özellikle. İklimin de tarımsal üretimin de burada etkisinin büyük olduğunu görüyoruz. Özellikle şeker için Rus su rezervlerinin de son derece düşük olduğundan bahsediyor burada şeker için. Pamuk için geçtiğimiz hafta başlığımız vardı. Pamuk ve şeker emtiyası için ama sizin notlarınız ne olur? Burada öne çıkacak olan emtia ile ilgili notunuz nedir? Buyurun.
Tabii aslında hep buğdaydan başlıyorum. Buğday cephesinde hem Arjantin tarafında hem ABD tarafında aslında Rusya'da özellikle hasat tarafının Temmuz ayı itibariyle pozitif geçtiğini söyleyebiliriz. O yüzden kilo başına 5.2 seviyelerine kadar düşüşler gördük. Bu noktada buğday stoklarında bir problem görünmüyor. Hatta Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında da Ukrayna'nın da rezervlerinde yeniden artışlar var. Hatta geçtiğimiz yıla göre bile %100'e yakın buğday tarafında üretimin olduğunu görüyoruz. Hasadın arttığını görüyoruz. Bu pozitif gelişmelerden bir tanesi. Yavaş yavaş iklim değişikliğinin etkilerini her ne kadar gıda fiyatlarında, tarım emtialarında hissetsek de hemen hızlıca bertaraf edildiği bir süreçte yaşıyoruz. Dediğiniz gibi şeker tarafında ihracatın kısıtlanması, ithalatın bu noktada bazı ülkelerde kısıtlanması tabii ki fiyatları olumlu ya da olumsuz etkileyecektir. Özellikle fiyatı arttırıcı arz değişmedikçe talep tarafındaki süreçler bu noktada fiyatı olumlu ya da olumsuz etkileyebilir. Ama şeker özeline baktığımızda önümüzdeki günlerde fiyatlarda daha ciddi artışlar görebiliriz. Belki kakao gibi, kahve gibi bir etki yaratmaz ama şeker tarafı birazcık iklim tarafından daha fazla etkileniyor diyebiliriz şeker fiyatlarında.
Şirin Hanım, şimdi aslında programın başında küresel cepheyi anlattık. Burada sanki haftanın ikinci işlem gününde de bir toparlanma havasının olduğunu gördük. Siz de dediniz sanki dün bu durumların, dalgalanmaların yaşanmadığını, bu krizin yaşanmamış gibi rakamların aslında toparlanmaya çalıştığını gördük. Yurt içinde borsayı da değerlendirmenizi rica edeceğim sizden. Borsamız da 9000 seviyelerine kadar düştü burada. Neler söyleyeceğiz? Açılışta baktığımızda 10.000 seviyesinden açılmış da Borsa İstanbul görüyoruz. Buradaki yorumunuz ne olur? Bu geçici midir? Devam eder mi buradaki yükselişler borsa için?
Şimdi bizim borsamızda dolar bazlı takip ediyoruz biliyorsunuz seviyeleri. Şimdi 294 dolar yaklaşık olarak 9700 seviyelerine denk geliyordu hafta sonu yaptığımız hesaplamalarda. O seviyelere kadar dün itibariyle düşüşlerin geldiğini gördük. Tabii ki sert düşüşler oldu. Bu noktada tabii bizim de carry trade pozisyonlarından etkilenmiş olmamız, bir noktada yurt dışındaki süreçlerin bizim borsamıza sirayet etmesi tabii ki borsamızı düşürdü. Biz zaman zaman pozitif ayrıştığımız süreçler de olmuştu Borsa İstanbul olarak. Ama bu süreçte bizim borsamızda da yine dünyadaki teknoloji rallisi dolayısıyla balon ve bir köpük dediğimiz kısım vardı. Bu köpük aslında alınmış oldu. Özellikle bankacılık sektöründe, holding sektöründe, teknoloji tarafında, sigortacılık sektöründe ciddi anlamda değer kazanımları vardı.
Bu sektörlere de yeniden yatırımcı çekebilmek açısından aslında düşüş bir fırsat olmuş oldu. Tabii ki panik havası oluşmuş olabilir çünkü tarihi günlerden bir tanesini yaşadık. En son buna benzer bizim ülkemizdeki depremde yaşamıştık düşüşleri. O yüzden bir yılda ya da iki yılda bir gerçekleşen bir durum. Tabii uzun vadeli, orta vadeli düşünebilen yatırımcı açısından bu gelişmeler normal kabul edilecektir ki bugün itibariyle toparlamalar görüyoruz. Teknik olarak 10.000 önemli psikolojik ve teknik seviye haline de geldi endekste. 10.000 üzerindeki kapanışlar zaten önemliydi. Dün aslında iyi bir toparlanma yaptı. Bugün de çok ciddi bir marjla açılış yaptı. O yüzden korkulacak tablo aslında yavaş yavaş geride kaldı. Tabii düşüş trendi bu noktada devam eder mi? Küresel borsalara paralel olarak da iç piyasada düşüşün devam ettiğini görebiliriz. Burada 10.400'lerin üzerinde kapanışları görmemiz bizi biraz rahatlatacaktır yatırımcı açısından baktığımızda. 10.400'lerin üzerinde yeniden endekste toparlamalar görebiliriz. Yurt dışı borsalarındaki yeni zirveler, gelebilecek olan yeni ralliler iç piyasada da 13.000, o beklediğimiz 13.000, 13.500 seviyelerini de beraberinde getirebilir. Şu an noktada o fiyatlara gelmemiz demek Borsa İstanbul'un %30, %35 daha değerlenmesi anlamına geliyor. O yüzden hala orada aslında önemli bir pay var. Bu noktada tabii bizim iç piyasada mevduatın durumu, oradaki cazibenin belki sona ermesi, oradan çıkabilecek olan paranın borsaya yönelmesi, yabancının özellikle küresel merkez bankalarındaki faiz indirimleri dolayısıyla gelişmekte olan ülkelere akabilecek olan fon akışından pay alabilmesi Borsa İstanbul'un, bunlar önümüzdeki süreci besleyebilecek nedenler diyebiliriz Borsa İstanbul'da.